Arkadaşlar merhaba. Bugün Albanya'dayız. Yani Türkçe ismi Arnavutluk. Arnavutluk. <laughs> Aynı Türkiye'ye benziyor bu arada. Yani dayıların tipi bile, teyzelerin tipi, havanın sıcaklığı. Yani her şey bana o kadar çok Türkiye'yi andırıyor ki yani. Müziklerin tınısı bile. Şimdi bir mekan arıyoruz.
Ya bak emekli dayılar var.
Aynen. Yani umarım güzel bir mekan bulursak orada bir yemek yiyeceğiz. Daha sonra başka bir yerde kahve içeceğiz. Öyle random geziyoruz yani, bir şeyimiz yok. Önceden araştırmamız. Karnımızı bir doyuralım. Asıl yarın gezeceğiz aslında. Bugün bir meydana gideriz. Zaten Tiran 2 günlük yani. 2 günde bitiririz. Tiran aşırı sıcak. Yani biz Antalya'dan geldik ama Antalya'yı aratmayacak gibi. Gerçi bu aralar hani bütün dünya yanıyor ama ne bileyim genelde Balkanlardan gelen soğuk hava dalgası olur ama <laughs> bu sefer sıcak hava dalgası geliyor herhalde. Şimdi yürüyoruz. Çok açız. Öncelikle bir şeyler yiyeceğiz. Bakalım gözümüze ne kestirirsek. Daha sonra da şehir meydanında, şehir merkezinde neler göreceğiz, neleri gezeceğiz. Birlikte bakacağız. Öpüyorum, hoşça kalın. Bay bay. Ünlü İskender Bey Meydanı'ndayız arkadaşlar. Meydana sanırım bir etkinlik var. Bu dövüş sporu. Normalde bomboş oluyor meydanlar. Biz böyle bir şeye denk gelmişiz. Burası da İskender Bey'in heykeli. Şimdi Tiran'daki kiliseyi gezmeye geldik arkadaşlar. İçini bir gezeceğiz. Bakalım. Tiran çok küçük bir yer. Yani Square'dan buraya 2 dakika bile sürmedi gelmemiz. Her yer birbirine aşırı yakın. Bir günde bitirebileceğiniz bir yer yani. Şimdi giriyoruz içeriye. Güzelmiş içerisi. Şimdi Tiran'ın ünlü simgelerinden biri haline gelen piramidin oradayız. İnanılmaz bir basamak var. Kaç basamak olduğunu bilmiyorum. Ama tepesinden Tiran manzarası görünüyormuş. Bu piramit Enver Hoca'nın damadı tarafından tasarlanıyor. 1988'de. Enver Hoca da biliyorsunuz Arnavutluğun eski komünist liderinden. Yani o kadar komünist ki yani ülkeyi komünist diğer ülkeleri bile kapatan bir lider.
Onun damadı tarafından tasarlanıyor. Şu anda da Tiran'ın ünlü bir merkezi, bir simgesi haline gelmiş. Yani bu merdivenlere çıkar mıyım şu an çok emin değilim. Güneş geçerse bakacağız artık. Evet arkadaşlar, piramidin tepesine çıktık. Yukarısında şöyle bir kafe var. Manzarası da şu şekilde. Merdiven biraz evet yordu. Ama tahmin ettiğimden daha iyiydi. Bu şekilde. Tiran. Arkadaşlar, arkamda görmüş olduğunuz köprü Osmanlı'nın Arnavutluk'taki eserlerinden bir tanesi. Adı Tabakhane Köprüsü. Tabii köprünün altından artık sular akmıyor. Sular kurumuş, şehirleşme artınca şehrin ortasında bir simge haline gelmiş burası. Ünlü Tabakhane Köprüsü. Şimdi akşam yaptık Tiran'da. Dondurmamızı yedik, otelimize gideceğiz. Yani %90'ını falan bitirdik. Yarın bir kaleye ve teleferiğe çıkmayı düşünüyoruz. Bugün biraz fast food yaptık ama yarın Arnavutluğun traditional yemeklerini denemek istiyorum. <laughs>
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Merhaba arkadaşlar, otelimizden çıktık. Bugün Tiran'da ikinci günümüz. İkinci günde ilk durağımız Tiran Kalesi oldu. Tiran Kalesi Old Town gibi bir yer. Yani eski Tiran diyebilirim. Ailemize hediyelik eşyalarımızı aldık. Hava çok sıcaktı, biraz dinlenmek istedik. İtalyani Chocolate diye bir kafeye oturduk. Şu an dinleniyoruz. Bir sonraki planımız Tiran Parkı'na gitmek. Tiran Parkı şehrin biraz uzağında kalıyor. Yani yakın ama biraz uzak. Göl var, tabiat, biraz şehirden uzaklaşmak için, sakin kalmak için gitmek istediğimiz bir yer.
Merhaba arkadaşlar, parka geldik. Bayağı yorulduk, havada çok sıcaktı. Bilmiyorum bugünlerde mi böyle yoksa gerçekten yazları böyle mi oluyor Arnavutluk bilmiyorum ama gerçekten çok sıcaktı. Antalya'yı hiç aratmadı yani. Çok yorulduk. Yorulduğumuza değdi mi? <laughs> Bilmiyorum yani. Yani çok güzel güzel bir park ama hani her şehirde buna benzer parklar oluyor. Yani şehrin ortasında yeşillik. Burası çok sakin. Yani gerçekten birkaç kişi falan gördük. Yani Tiran'a geldiğinizde uğrayabilirsiniz tabii ki ama yani çok da bir şey beklemeyin bence. Merhaba, bugün Tiran'da son günümüz. Biz akşam yemeği için Albanya'nın, Arnavutluğun yöresel yemeklerini tercih etmek istedik. Oda Restoran diye bir yere geldik. Burası bayağı ünlüymüş burada. Ve gerçekten çok da memnun kaldık. Ben patlıcan, yani karnıyarık yedim. Yani bizden biraz farklı ama tadı güzeldi. Bir de bizim sarma dediğimiz, onların dolma dediği yaprak sarmasından yedik. Onlarınki biraz daha, hatta bayağı bir kalın oluyor. Ben tadını beğendim. Eşim elbasan tava yedi. Onu da beğendi. Yani genel olarak ortam ve yemek güzel. Buraya gelmek isterseniz rezervasyon yaptırın. Biz yaptırmadık ama şansımıza boş bir tane masa bulduk. Ama ben memnun kaldım. 10 üzerinden 9 veriyorum.